Hepinize tekrardan selam millet. Kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bayağıdır video atamadım, kusura bakmayın. Zaten sesimden de anladığınız gibi hasta oldum vesaire. Neyse, bugünkü konumuz bu değil. Bugün size D B D'de Wesker'ı daha iyi nasıl oynarsınız? İşte oynamanızı etkileyecek techler göstereceğim. Türkiye'de ilk video bu. Bir Wesker main olarak gurur duyuyorum bu techleri göstermekten. Şimdi örnek vereyim. Mesela bu tek uçma teki, izlediğiniz tek. E, Wesker'ı böyle tepelerden atıp uçurabiliyorsunuz. İleride bunun hakkında daha detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani bunları nasıl yapacaksınız sesli bir şekilde çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik burada sadece göstereceğim. Bu techler var, işte bunları yapabilirsiniz, kendiniz çalışın diye. Şimdi en iyi tek bana kalırsa bu en iyi tek. Ee, hani sadece bir map'se oluyor ama hani çok iş yapıyor. Pencereden atlamıyorsunuz bile. Şimdi videoyu izleyelim mi?
Is that all you have?
Görmüş olduğunuz gibi çok O P bir tek. Adam daha Windows'dan atlayamadan, animasyonu bitmeden tutuyorsunuz. Bunu kesinlikle yapın. Bu bir bug değil. Bu bir tek arkadaşlar. Bunu yaptığınızda ban yemezsiniz. Çünkü orada map'te yürünüyor. Bir çıkıntı var ve bir yerden sonra düşüyorsun. Bu Wesker sayesinde oradan bir fırlama yeri olarak rampa gibi düşünebilirsiniz. Siz daha detaylı anlamak için videoyu yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Nasıl yapıldığı hakkında, nereye konulduğu hakkında bakarsınız. Ama önce alıştırma yapın, sonra kullanın çünkü yapması çok zor. Hazır böyle bir tane map'te çalışan bir tek göstermişken elimde bir tane daha bir map'te çalışan tek var. Bu maplere özel ikisi. Şimdi Springwood'da bu kısımdan Wesker ile atlayabiliyorsunuz. Şimdi birazdan göstereceğim tek ile bu teki kombolarsanız şöyle oluyor. O duvardan çarpıp kayıyorsunuz duvarda, Blight mantığı. Blight gibi duvarda kayıp adamı tutuyorsunuz ve adamı duvara çarpıyorsunuz. Hit atıyorsunuz yani. Şimdi bu tekten bahsetmişken o teki gösterelim. Blight teki diyorum ben buna. Sürtünerek gidiyorsunuz ağaçların kenarından, çalının kenarından. Hafif böyle pürüzlü yerlerde oluyor. Bu atıyorum başka obje de olabilir. Çalı çırpı olmasına gerek yok. Her yerde oluyor. İzlediğiniz videoların hepsinde şu an var. Dikkat ederseniz zaten kayanın etrafından sürtünüp gidiyor. Son klipte gördüğünüz gibi jeneratöre çarpıyor ve sola doğru kayıyor. Bu bu şekilde işliyor işte kayanın etrafında falan. Zaten slow motion şekilde gösterdim. Bunlar böyle çalışıyor. Şimdi diğer bir tekimiz ise tuttuğunuz adamı sadece düz atabilirken Wesker'da bunu sağa sola nasıl atabilirsiniz göstereceğim. Şimdi ilk önce videoyu izleyelim, sonra mantığını anlatacağım. Şimdi bazılarınız bu teki gereksiz bulabilir. Bunu slow motion bir şekilde şu an ekranda oynaması lazım. İzlediğinizde anlayacaksınız. Siz o adamı dümdüz boşta atacakken hani sağa sola attığınızda o hit olacak. Wesker adamı boşta attığınızda ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Virüsleniyor, salıyor. Bunu yaptığınızda sağınızda solunuzda duvar varsa kesinlikle hit atacaksınız. Boşluğa atmayacaksınız adamı. Garanti bir şekilde hit çıkartacaksınız. Bugünlük benden bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sardırmadan izleyen varsa onlara çok ayrı teşekkür ederim. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. İleride bunun nasıl yapıldığı hakkında daha detaylı bir video çekeceğim. Fikirlerinizi yorum olarak atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.